كلا بل تحبون العاجله وتذرون الاخره وجوه يومئذ ناطره الى ربها ناظره ووجوه يومئذ باسره تظن ان يفعل بها فاطره كلا إذا بلغت التراطي فقيل من راق فظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى الم يكن قفه من مني يمنى ثم كان علقه فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والانثى اليس ذلك بقادر على ان يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم هل اتى على الانسان حين من التهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفه امشاد نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا انا هديناه السبيل اما شاكرا واما كفورا انا اعتدنا للكافرين سلاسل واغلالا وسعيرا ان الابرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا Hayır, siz peşin olanı dünyayı seviyorsunuz da ahireti bırakıyorsunuz. Yüzler var ki o gün ışıl ışıl parlar, Rabbine bakar. Yüzler var ki o gün asıktır, anlar ki kendisine bel kıran, bel kemiklerini kıran belalı bir iş yapılır. Hayır, hayır, ne zaman ki can köprücük kemiklerine dayanır, tedavi edebilecek kimdir denilir. Can çekişen bunun o ayrılık anı olduğunu anlar. Bacak bacağa dolaşır. İşte o gün sevk ancak Rabbinedir. Fakat o ne sadaka verdi, ne namaz kıldı. Fakat yalanladı ve döndü. Sonra da çalım sata sata ailesine gitti. Gerektir o belasına gerek. Evet, gerektir o bela sana. Gerek. İnsan başıboş bırakılacağını mı sanır? O dökülen erlik suyundan bir damla sperm değil miydi? Sonra bir alaka embriyon oldu da Rabbi onu biçime koydu. Sonra şekil verdi. Ondan da iki cinsi erkek ve dişi vaetti. Peki bunu yapanın ölüleri diriltmeye gücü yetmez mi? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten insan üzerine dehirden öyle bir müddet geldi ki, o zaman o anılmaya değer bir şey değildi. Dehir, alemin varoluşunun başlangıcından son bulmasına kadar geçen ve geçecek olan bütün süre, yani zamanın tamamı demektir. Bunca uzun zaman içinde insan adıyla anılan tanınan bir varlık yoktu. Demek ki insanlığın varlığı dehrin çok küçük bir bölümünde sonradan olmuştur. Doğrusu biz insanı imtihan etmek için karışık bir müfteden erkek ve kadın menilerinden yarattık da onu işitici, görücü yaptık. Kuşkusuz biz ona yol gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Çünkü biz kafirler için zincirler, demir halkalar ve alevli bir ateş hazırlamışızdır. Kuşkusuz iyiler de karışımı kafur olan dolgun bir kadehten içerler.